Şah-ı Nakşibend Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aliye'nin şeyhine misafir oluyor Hızır Aleyhisselam. Hızır Aleyhisselam oturuyorlar, mübarek yemek yiyorlar. Emir Külal Hazretleri Kaddesallahu sırrahu yemek yiyecekler. Hizmet eden sofi getiriyor, sofrayı kuruyor ve mübarek hadi buyurun diyor, yemek yiyelim diyor. Efendim Hızır Aleyhisselam yemeğe el sürmüyor. Bu sefer Emir Külal Hazretleri diyor ki kurban diyor, bizim evimizdeki ekmekten de mi şüphe ediyorsun? Bizim evimizdeki ekmek temizdir, helaldir diyor. Yok diyor. Senin bu adamın işi vardı. Bu yemeği son anda çıkardılar diyor görevliler. Dediler ki yemek yap, misafiri var şeyhimizin. O da üfleye püfleye yaptı. Bize bu yemeği yemek düşmez diyor. Biz bu yemeği yersek Hızır olamayız diyor. Bu yemekte zulüm var diyor. Şimdi zorlanarak bir geline yaptırılan bütün işlerde zulüm vardır, zulümat vardır. Ne olacak şimdi?